Gönderdik. Misaki, Tsubasa beraber vuruyorlar. S S R geliyor. Bakalım ne gelecek, bekliyoruz. Evet, bir tane S S R geliyor arkadaşlar. Burada vermiyorsun, bari birazdan adımlılarda ver KLab. Duyuyor musun beni? Bak yeni oyun da gelecek ona göre. Şans yazısı. Naturezza, Tsubasa beraber vuruyorlar. Kızlar çıktı. S S R geliyor. Kaç tane? Bir tane. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Gönderdik. Naturezza, Tsubasa beraber vuruyorlar. S S R geliyor. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Bekliyoruz heyecanla. Gönderdik. Evet, Misaki, Tsubasa beraber vuruyorlar. Kızlar çıktı. S S R geliyor. Ne gelecek bekliyoruz. Roberto sen çıkmasan iyiydi ya. Gönderdik. Misaki, Tsubasa beraber vuruyorlar. Resimler çıktı. S S R geliyor. Bir tane mi? Bir tane. Bakalım ne gelecek. Konfetiler. Misaki, Tsubasa beraber vuruyorlar. Fake mi? S S R gelecek mi? Bekliyoruz. Haydi dönüştür. Bir kaleci fest daha ver şuradan. Haydi KLab, son ticket. Gönderdik. Misaki, Tsubasa yine beraber vuruyorlar. Resimler çıktı. Haydi birden fazla olsun. İki tane S S R. Bakalım ne gelecek. Merakla bekliyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'le yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün transferleri atacağım. Bakalım neler çıkacak veya çıkacak mı herhangi bir şey. Fest transfer çıkacak mı? Bunları hep göreceğiz. Dün Napolyon'dan biraz bahsetmiştim ama statlarını göstermemişim. Önce ona bakacağız arkadaşlar. Ondan sonra da transfer atışlarını yapacağım. Bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Kaptan Tsubasa Rise of New Champions'la ilgili de yeni fragmanlar çıktı. İşte Fransa ve Hollanda milli takımıyla en son oynanışla ilgili bir fragman daha çıktı. Onlar da arkadaşlar e, bu hafta sonu mutlaka atmayı düşünüyorum. Onlar hakkında da bir inceleme videosu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz Kaptan Tsubasa Rise of New Champions'ı. Ben de heyecanla bekliyorum. Biliyorum ki siz de heyecanla bekliyorsunuz. Umarım çok güzel bir oyun olur. Hakkını verirler Tsubasa, Tsubasa evreninin arkadaşlar. Şimdi öncelikle hemen şuradan bir Napolyon'un statlarını ben de merak ettim. Bir bakalım neymiş ne değilmiş. Her ne kadar atmayacak olsam da arkadaşlar. Şuradan bakıyoruz.
Evet, e, şutu iyi ama çok daha iyi olabilirdi. Power'ı da iyi yine, çok daha iyi olabilirdi. E, yani şöyle bakınca sanki böyle ortalama bir oyuncu gibi ama bin yüz kırk dört stamina bu arada. Rising Sun Fransa oyuncusu. Yalnız şuraya geldiğimizde işlerin rengi değişiyor. Bunu ikinci yarı oyuna alırsanız arkadaşlar statları yüzde otuz artıyor. Ayrıyeten beş veya daha fazla işte mavi non-Japon oyuncu olursa yüzde yirmi buff veriyor takıma. Şunları söylemiştim. S şutu, A çalımı ve A diyosu var. Şu S şutu yeni herhalde. E, Hidden'ları da söylemiştim. yüzde elli kalkan, yüzde yedi kırmızılara karşı, yüzde yedi de Wakashimazu'ya karşı statları artıyor arkadaşlar. Kırmızı Wakashimazu'nun özellikle işi zor yani. Statlar bu şekilde. High ball, low ball normal zaten arkadaşlar. Evet, yani süper sub özelliği var. Pasif olarak statları yüzde otuz artıyor. İkinci yarı oyunu alırsanız gerçekten etkili bir oyuncu olacaktır. Şimdi gelelim transferlere arkadaşlar. Şimdi transfer atışlarını yapacağım. Şurada yedi tane yedi adım var biliyorsunuz. Bakalım bir şey verecek mi? Ama öncesinde şunları atmak istiyorum. Şuradan bir S R, R artı S R ticket'ları falan atalım. Bitirelim arkadaşlar. Önce R artıdan başlıyorum yine. Beşliği gönderelim. Gönderdik. Bir şey çıkmadı. Hemen geri geliyorum. S R ticket'ları gönderiyorum. Bunları bir bitireyim. Sonra da tabi temizlemesi var bunları. Bunları da gönderelim bakalım. Gönderdik. Misaki, Tsubasa beraber vuruyorlar. S S R geliyor. Bakalım ne gelecek, bekliyoruz. Evet, bir tane S S R geliyor arkadaşlar. En sonda kesin bir dupe daha. Mikserlik. Evet. Aynen düşündüğüm gibi. Bir tane daha gönderelim.
Yine konfetiler var.
行くぜ翼。
Gönderdik. Hyuga, Tsubasa, şans yazısı da var ama fake mi? Bekliyoruz.
け翼。
Burada bir şey çıkmadı. Fake muhtemelen. Böyle hızlıca geçeyim hatta. Son dokuzluyu da atalım.
行くぜ翼。
Gönderdim. Yine bir şey çıkmayacak. Dokuzluda da bir şey yok. Geri gelelim. Şimdi Third Anniversary kıtlarından he, şunu atalım. üç tane onluk buradan sallayalım. Bakalım bir şey çıkarabilecek miyiz arkadaşlar. Middle School kaleci Vakaş çıksa keşke ya. Veya işte diğer kaleci olabilir.
行くぞ翼くん。
İlkinde bir şey yok. İkinciye atıyoruz. Burada vermiyorsun, bari birazdan adımlılarda ver Club. Duyuyor musun beni? Bak yeni oyun da gelecek ona göre. Şans yazısı. Natureza, Tsubasa beraber vuruyorlar. Kızlar çıktı. S S R geliyor. Kaç tane? Bir tane. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Yine en sonda. Bir dupe daha mı?
俺の 右足が天空に映し出す芸術を早く見たいんだ。
Oo güzel. Elimde olmayan Chao, Chao'yu verdi. İyi bu. Çünkü bunun hidden'ı da var. Japon oyuncu katili yüzde on beş statları artıyor. D M D F'lere yüzde on beş, Asyalılara yüzde yedi veriyor. Bu elimde yoktu, iyi oldu en azından. Bir onlu daha gidiyor arkadaşlar.
行くぜ翼。
Bunda bir şey yok. Geçiyoruz. Geri gelelim. yedi tane kalsın. on olursa onu da atarız. Daha sonra. Şimdi adımlı transferlere geldik. İlk adımı atıyoruz arkadaşlar. yedi adımı da biriktirdim. Günlük atmadım. Böyle daha heyecanlı olur diye arka arkaya. İlk adımda gönderdik. Boş. yüzde üç S S R şansı olan yerden boş bir şey çıkmadı. yüzde dört S S R.
Bakalım burada ne verecek? Bazılarına fest çıktı, bazılarına dupe çıktı, eski oyuncular çıktı. Bakalım bize ne verecek arkadaşlar. Yine gönderdik. yüzde dörtten de bir şey çıkaramadık. Klab bugün hakikaten cimri ya. yüzde beş S S R. Buradan çıkacak mı? Gönderdik. Natureza, Tsubasa beraber vuruyorlar. S S R geliyor. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Bekliyoruz heyecanla. O elimde olmayan Matsuyama geldi. İyi oldu. Ayrıca Middle School kendisi. Neymiş? Kırmızı Japon oyunculara yüzde on yedi buff veriyor. Full power sırasında yüzde on beş artıyor. Statları. S şutu, S verkaçı ve A kayması var. Gayet iyi. Elimde olmayan bir karttı. İyi oldu. Güzel oldu. Middle School'da kaleci eksik sadece. yüzde elli şansla yolluyoruz bakalım çıkarabilecek miyiz yüzde elli şansla. Yazı tura gibi yani. <laughs> Gönderdik. Evet, Misaki, Tsubasa beraber vuruyorlar. Kızlar çıktı, S S R geliyor. Ne gelecek bekliyoruz. Roberto sen çıkmasan iyiydi ya. <laughs> Bekliyoruz bakalım. Elimde olan Fest Chester'ı verdi. Başka bir Fest vereydin ya. Genzo'yu vereydin, ne bileyim kaleci Müller'i vereydin. Bir S S R garanti atıyoruz bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Evet. Gönderdik. Misaki, Tsubasa beraber vuruyorlar. Resimler çıktı. S S R geliyor. Bir tane mi? Bir tane, bakalım ne gelecek. Ya hep de bir tane veriyor. Millete bazıları paylaşıyor Facebook gruplarında, görüyorsunuzdur. Vere vere Dupe Diaz'ı verdi. İlk Diaz. Bazısına iki, üç, dört tane çıkanlar var. Nasıl oluyor anlamıyorum. yüzde elli şanslı bir ticket daha gönderiyoruz. Yine bulabilecek miyiz bakalım S S R'ı. Konfetiler. Misaki, Tsubasa beraber vuruyorlar. Fake mi? S S R gelecek mi? Bekliyoruz. Haydi dönüştür. Bakalım gelecek mi arkadaşlar?
Dönüşecek mi? Şunlardan biri dönüşse iyi olur. İkinci yüzde elliden vermedi bakın. Gelmiş bana. İyi, yine on beş tane S S R top teselli. Ve son S S R garantili ticket'ı atıyoruz. Haydi ya, bir kaleci fest daha ver şuradan. Haydi Club, son ticket.
行くぞ、翼くん。
Gönderdik Misaki, Tsubasa yine beraber vuruyorlar. Resimler çıktı. Haydi birden fazla olsun. İki tane S S R. Bakalım ne gelecek. Merakla bekliyoruz arkadaşlar.
トンサワット兄弟の末弟、チャナ・コンサワットだ。
Elimde olmayan bir Çana Konzavat geldi. beş kat daha fazla ilerliyor çalım attığında. Yeşil Japon oyunculara yüzde on üç, kaleci ve forvetlere yüzde on üç veriyor. S çalımı, A şutu ve A duosu var. Triosu var daha doğrusu. Tamam, güzel. Dupe değil en azından. Diğeri ne gelecek?
俺は戦う。裕福も貧乏も関係ない。
Oo, yakaladık. Fest Espadas'ı yakaladık. Fest ikinci kalecim Espadas oluyor. Kırmızı Espadas. İyi oldu bu. En azından dupe değil ve Fest bir kaleci daha oldu. Güzel. Böylelikle bitirmiş olduk. otuz S S R topumuzu da aldıktan sonra bitirmiş olduk. on beş de öyle geldi. kırk beş S S R top gayet iyi. Yani Allah bin bereket versin, daha ne olsun. Evet, bu şekilde bitti transferler arkadaşlar. Yine sonlara doğru biraz güzelleşti yani ilk başta iyi gelmese de. Yani idare eder, ne diyelim. En azından fest bir kaleci daha ver diyordum. Verdi yani, kırmadı beni Club. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.